Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte manyak şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bugün sizinle çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar donsuz challenge yapıyoruz. Şaka şaka, böyle bir şey yapmıyoruz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Michael olduk. Ve bugün çok büyük, çok kirli, çok ilginç bir şey öğreneceğiz. O da banka hesabımızın boşaltılmış olduğu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar banka hesabımızda yirmi yedi dolar var. Michael olarak bir sabah bir kalktık ve baktık ki cebimizde yalnızca yirmi yedi dolar var. Arkadaşlar karımız bütün paramızı almış ve ortalıkta yok. Şimdi Michael olarak giyineceğiz ve onu aramaya çıkacağız. Zira bizim bütün paramıza çökmüş ve bir yerlere gitmiş. Gördüğünüz gibi bankada tek kuruşumuz kalmamış, yirmi yedi kuruşumuz kalmış. Çok da bir şey değil. Nasıl giydirsem acaba Michael'ı? Franklin'i giydirmesi kolay oluyor da Michael Reis'e her şey yakışıyor. Şöyle yok. Biz yine takımları giydirelim. Oo. <laughs> Bu da sanki şoförlük yapmaya gidecekmiş gibi. Şöyle güzel takım elbise yok mu ya? Abi bir dakika. Benim takımlarım vardı ha. Full suit full. Şöyle ha. Bakın. Beyefendi gibi giydirdik. Ve bugün Amanda'yı arayacağız arkadaşlar. Aha şunu. Aman tanrım diyeceğiz ve bunu bulmaya çalışacağız. Bakalım önce evin içinde mi? Gördüğünüz gibi aile fotoğrafı. Ne kadar da mutluyuz, görüyor musunuz? Benim saçlar tabi o zamanlar daha dökükmüştü. Niye öyle lan? Şimdi daha iyi. Amanda. Burada mısın? Gerçi burası Jimmy'nin odası. Yok. He? Bu ne lan? Ha! Yo yo yo. <laughs> Bırak onu şimdi, bırak. Bırak oğlum. Çocuğun şeyini eline aldı. Hayda. Ama Michael, ben bunu yayınlayamam ki. Ya yakışıyor mu sana? He? Şu tipe bak Michael. Yakışıyor mu sana? Oldu mu? Su işte arkadaşlar. O ağzından çıkan da sıcak suyun dumanı. <laughs> Lan lan oğlum bırak şunu. <laughs> Lan biz karımızı aramaya çıkacağız Michael. Allah kahretmesin. Michael uçtu arkadaşlar. Michael gidiyor. Michael. Michael bırak oğlum. Bırak. Çocukluk anılarına dönmeyi bırak. Ne kattın oğlum bunun içine, fare zehri mi? Sesleri duymaya devam ediyoruz. Ha? Vallahi bir şeyler duyuyoruz. Tracy. Burada da değil. Gördüğünüz gibi yirmi yedi dolar kalmış abi. Ve hiçbir şey yok başka. Para yok ya. Ne yapmış olabilir ki bu? Anlamadım. Hay acaba mobilya falan almaya mı gitti diyeceğim. Ev zaten full. Ne mobilyası? Bu arada ne oldu? Fark ettiniz mi? Grafik modu kafayı yedi. Aa, bir dakika düzeltelim onu. Çok ilginç. Düzeldi.
İlginç. Gerçekten ilginç. Bakın içeceğini burada bırakmış yarım. İçmiş gitmiş. Acaba nereye gitti? Kızımız sanırım dışarıda. Kızım. Gördün mü anneni? Annen nereye gitti? Ha? Tracy. Tracy. Hiç umrunda değil. Maalesef ki geriye bir tek seçenek kaldı arkadaşlar. Ha, mesaj mı atmış yoksa? Bu nedir? Kızım mesaj yazmış. Dur sana buradan cevap vereyim. Ben de seni özledim. Gerçi yan yanayız lan. Babana niye mesaj atıyorsun ki yan yanayken? Arkadaşlar geriye tek bir seçenek kaldı. O da aramak. Bakalım çıkacak mı? Amanda. Aç hadi şu telefonu aç.
This is Amanda.
Ha.
Unfortunately, I can't come to the phone right now.
Açmıyor.
Namaste.
Hmm. Namazdayım mı dedi? Ha, namaste dedi. <laughs> Ne alaka lan? Aa. Nasıl lan? Müsait değilim dedi. Yoksa bizden gizli iş mi pişiriyor? Olabilir. Bir dakika, bir daha arayalım şunu. Arkadaşlar çıkmadı. İlginç. Neredesin kız sen? Nereye gittin?
This is Amanda.
Ha.
Unfortunately, I can't come to the phone.
Aa, cevap vermiyor arkadaşlar. İlginç. Bu bizim kızımızın arabasıydı değil mi? Bu kızımızındı değil mi lan? <laughs> Yanlış hatırlamıyorum. Tracy'nin miydi bu? Sanırım Tracy'nin. Hemen de arabayı da almış gitmiş arkadaşlar. Nereye gitti acaba? Nerede bulabiliriz onu? Benim yine G P S'im kapalı değil mi? Haritanın bir yerinde var mı? Yok. Allah Allah. Nerede ki bu? Durun şu G P S'i açalım. Resmen kayıplarda. Allah Allah. Bir daha arayacağım, bir dakika. Ha, mesaj geldi. Tracy dibindeyken mesaj yazıp durma kızım, Allah Allah. Ya bu kız da geri zekalı oldu çıktı. <laughs> Babasına çekti galiba. Nerede oğlum bu? Allah Allah.
Hey, Amanda, it's me, your husband.
Hadi hemen de. Aha açtı.
Hey, you free?
Vallahi açtı.
You wanna do something?
Bir dakika bir dakika.
You're still alive?
Anam.
Okay, come get me.
Hala hayatta mısın lan diyor.
Great.
Gel beni al diyor.
I'll be there soon.
<laughs> Yok artık. Arkadaşlar cevap verdi. Bakalım neredeymiş hemen daha. Hmm, bir işler çeviriyor ama. Hadi hayırlısı. Bilmiyorum. Arabayı mahvettik. Bilmiyorum artık. Ne iş çeviriyorsa. Aa, elbise almaya falan mı gitti lan acaba? Şuradan ben geçeyim. Sanırım değil mi? Baksanıza. Elbisecinin orada görünüyor. Sanırım kadının günahını aldık arkadaşlar. Elbise almaya gitmiş. Bu gayet insani bir ihtiyaç değil mi? Sonuçta insanlar elbise almaya giderler. Hangimiz gitmiyoruz ki? Geldim Amanda. Demek kıyafet almaya geldin ha? E söyleseydin beraber giderdik zaten. Amanda.
Hey!
Bunda bir gariplik var lan.
Amanda.
You seem happy.
Ha?
Me too.
Amanda sen normalden büyük görünüyorsun.
So, no more affairs for either of us.
Bir dakika lan.
Please?
You started it.
Çık bakayım arabadan bir.
I know, I know.
Normalden büyük görünmüyor mu arkadaşlar?
I treated you bad. I, I see that.
Amanda.
I'm just, I...
Bunu yapmak zorundayım.
Sorry, I'm sorry.
Bir mod kullanacağız ve Amanda'ya gireceğiz.
I'm an asshole. You deserve better than this.
Yani karaktere geçeceğiz.
Well, that's certainly true.
<laughs> Bakalım bir. Amanda.
You're right.
Sende bir tuhaflık var.
She is much prettier than me.
Değil mi? Arkadaşlar, Amanda'da sizce de bir tuhaflık yok mu? Baksanıza. Normalden daha iri duruyor. Ha, abo! Giydir giydir giydir. <laughs> Amanda estetik yaptırmış. Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Bu ne lan? Oha! Bizim paraların nereye gittiği belli oldu. Aa! Ben de diyorum bir büyüklük var. Estetik yaptırmış. İlginç bir tercih olmuş. Neden böyle bir şey yaptırmış acaba? Bir dakika. Umarım sadece üsttedir. Değil mi? Altsa... Ee... <laughs> Bu ne lan? Oha! Bir dakika bir dakika. Oğlum Amanda modifiyeli Şahin'e dönmüş. Arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız şuna? Oha! Amanda bildiğiniz kendini modifiyeli Şahin yapmış. Amanda, bütün parayı buraya mı harcadın? <laughs> Yok artık. Bir dakika, şu ileride bir mekan var.
Isn't this nice? Back together?
Arkadaşlar sabah kalktık. Telefona bir baktık.
Let's just treat each other.
yirmi yedi dolar var.
No more hooking.
Amanda'yı arıyoruz, tarıyoruz.
That's all I ask.
Bir bakıyoruz kıyafetçi de çıkıyor.
That
Kıyafetçi iyidir diyoruz. Elbise almaya gitmiştir diyoruz. E bir de bakıyoruz ki Amanda Silikon Vadisi'ne dönmüş. Bayağı bildiğiniz alışveriş yapmış ama yanlış yerden yapmış. Gel bir Amanda. Baksanıza şuna. Oğlum ne olmuş buna? <laughs> Yok artık. Zaman ilerliyor. Burada vakit geçiriyoruz. Ve sarhoşuz. Yalnız Amanda ayakta duramıyor. Ve sarhoşluktan değil.
Love you, Michael Fake name.
Eyvallah. Michael seni çok seviyorum diyor.
Love you.
Yürü yürü yürü.
and I
Allah'ın sarhoşu.
a man.
Aa.
Do we drink too much?
Bildiğiniz estetiğe girmiş arkadaşlar.
Nope.
E ben seni eve bırakaydım. Niye buraya bırakıyoruz ki?
Fucking example to the kids.
Yine aldığımız yere bırakacağız galiba.
That's why they turned out so
Doğru söyle, estetikler bitmedi mi yoksa?
Exactly. We did a good job.
Allah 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 lan oğlum ne kadar zormuş sarhoşken araba sürmek. Allah. Ben G T A'da çok sarhoş olmadım. Sanırım birkaç kere.
Oğlum araba süremiyoruz, bir dakika. Şu aradan geçebilir miyim? Çok zor. Arkadaşlar çok zor. Bir de araba sağa çekiyor. Emen de o tarafta ya. Artık eskisinden daha ağır. Üstelik bunu yiyerek sağlamadı. Buyur Amanda. Buyur. Şuna bakar mısınız?
Okay, baby, this is it.
Oha. Ve yine grafik modu kafayı yedi.
It's so nice to spend time together.
<laughs> Yok artık. Arkadaşlar. Amanda çok büyük işler çeviriyor. Ve gördüğünüz gibi kendisine modifiye yaptırmış bu grafik moduna ne oldu yine? Heh, düzeldi. Baksanıza. Oğlum burası bildiğiniz elbise dükkanı. Burada nasıl yaptırdın sen bunu? <laughs> Yok artık. Ya bir şey diyeceğim. Siz ne satıyorsunuz lan benim karıma? He? Benim silahım var mıydı lan? Var mıydı? Var. Lan siz benim karıma ne satıyorsunuz lan? Biz buraya elbise almaya geliyoruz. Allah Allah. Böyle illegal iş olmaz ya. Var mı lan bir söyleyeceği olan? Şuna bak ya, Allah Allah. Basketbolcu basketbolcu zaten anlamalıydım. Kadını basketbolcuya çevirmişsiniz lan. Hesabını vereceksiniz. Dükkanınızı dağıtırım ulan, keşke bomba olsaydı. Keşke. Bir dakika, kendimize bomba verelim. Bu neymiş arkadaş? Ben bu mekanı yakarım. Yıkarım. Parçalarım arkadaşlar. Kardeş siz canlı değilsiniz değil mi? Ha tamam. Şuraya da koyalım. Amanda. Bir yere kaybolma. Bekle orada. Bekle, geleceğim. Sana kimse modifiye yapamaz Amanda. Kimse. Böyle mekanlara geliyorsun. Allah Allah ya. Güzel. Arkadaşlar buna müsaade edecek değiliz değil mi? Şuna bakın ya. Ne yapmışlar resmen. Siz elbisecisiniz ulan. Elbiseci kalın. Yoksa her yerinizi patlatırım. Ee, sanırım onu yapmasaydık iyiydi. Amanda. Hadi gidelim Amanda, yürü. Yürü yürü, senin yüzünden başımız belaya girdi, yürü. Manyak mıdır ne? O ne lan? Sen de ona geziyor. Yürü yürü yürü. <laughs> Amanda'ya bak. Oğlum kimin karısı sonuçta değil mi? Bize çekmiş arkadaşlar. Bin Amanda bin. Allah'ım ya Rabbim. Üstündeki çelik yeleğe güvenme. Yani çelik yelekten kastım kesinlikle kıyafeti. <laughs> on kilo silikon giymiş oğlum üstüne. Bir şey olmaz herhalde. Gidelim buradan. Amanda bir daha gözümüzün önünden ayrılmayacaksın. Tamam mı? Seni bir daha hiçbir yere göndermem. Ne kıyafetçi dükkanına ne başka bir yere. Şuna bakın ya. Resmen Allah. Hayır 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 ya. Kaçtıydım ne güzel. Allah kahretsin. Aradan sıvışalım. Harika. Şuradan atlattık mı? İşte taktik budur. Gördünüz mü? Ben profesyonel bir polisten kurtulan G T A beş oyuncusuyum. Ee, şuradan köşeden köşeden köşe. O bizi görmez değil mi lan? İleriden gelen görür mü?
Kesinlikle görür. Dön. Dön. Amanda. Senin yüzünden başımıza aldığımız işleri görüyorsun değil mi? Vallahi gideceksin. Onları söktüreceksin. Öyle bir şey var mı lan bilmiyorum hiç. Yoktur herhalde. Amanda iadesi miadesi var değil mi? Fişi faturası duruyor. on dört gün sonra gideceğiz. İade edeceğiz. E on dört gün kullanalım. Sonuçta nedir? Bedava. on dört gün boyunca hani iade hakkınız var. on üçüncü güne kadar duracaksınız. on dördüncü gün iade edeceksiniz. Evet, bu da benim taktiğim. İğrenç ama olsun. Yalnız polisler her yerden kıstırıyor arkadaşlar. Bizim buradan uzamamız lazım. En iyisi soteye bir yere çekelim şöyle. Aç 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 aç. Aç lan. Aç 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 aç. Harika. Şöyle sıvışalım. Hoppa. Tam zamanında. Sesini çıkartma Amanda. Bırak gitsinler. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Amanda'nın büyük sırrını öğrendik. Harbiden de sırrı büyükmüş. Gördüğünüz gibi bize kıyafet dükkanına gidiyorum ayağına. Hah, polisler de gitti. Kendisine bayağı bildiğiniz silikon yaptırmaya gidiyormuş. Biz bunu kötü yoldan öğrendik. Ve gördüğünüz gibi dükkandan intikamımızı aldık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken acayip eğlendim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bana bak Amanda. Bak on üçüncü gün gidiyorsun, tamam mı? Fişinle faturanla gidiyorsun. Olmaz böyle ya. Gel. Korkuyorum zaten. Bu binada görmüştük. Ve tam tepesindeydi arkadaşlar. Garip garip çığlıklar falan yapıyordu. Böyle değişik bir yaratıktı. Ha? Bir dakika. Çap bir şeyler hissetti. Aha. Çap. Oğlum yoksa burada mı? Çap. Çap. Çap vallahi burada. Çap. Gel buraya. Gel. Çap. Allah kahretsin. Çap. Lan. Lan. Aa, vurdum vallahi. Vallahi vurdum. Çap vurdum. Çap. Çap vuruyorum oğlum. Saldır çap. Allah. Vurdum vurdum vurdum. Gel çap gel. Gel oğlum gel gel. Bana niye saldırıyorsun? Aa, çap çap bana saldırmayacaksın. Aa, ne oluyor? Yaratığın kontrolünü aldı. Köpeğimin kontrolünü aldı. <laughs> Oh. Oha. Ç Çap. <gasps> Çap nerede?